Bismillahirrahmanirrahim. Bu son dersimizde Üstad'ın gençlere vermiş olduğu bir dersi okuyalım. Bundan önceki derslerimizde daha çok belli bir yaşa gelmiş, saçları ağarmış ve hastalıklar zuhur etmeye başlamış olan insanlara hitap eden ifadelerini okumuştuk. Burada da Meyve Risalesi'nin 5. meselesinde gençlerle ilgili, gençlere hitaben yazmış olduğu bir bahsi okuyalım üstadın. Diyor ki, gençlik rehberinde izah edildiği gibi gençlik hiç şüphe yok ki gidecek. Gençler gençliklerine güvenmesinler bu kadar. Şu andaki bütün yaşlılar bir zamanlar gençti. Ve bugünün gençleri de yarının, eğer Allah ömür verirse, erken bir vefat olmazsa yaşlıları olacaklar. Gençlik hiç şüphe yok ki gidecek. Yaz güze ve kışa yer vermesi ve gündüz akşama ve geceye değişmesi katiyetinde gençlik dahi ihtiyarlığa ve ölüme değişecek. Rabbimizin koyduğu kanun bu. İşte yazdan çıktık, sonbaharı geride bıraktık. Kışa girdik. Gerçi kışı kış gibi yaşayamıyoruz bu iklim değişikliğinden dolayı ama mevsimler birbirini takip ediyor. Ve her gündüzün peşinden bir akşam geliyor. Her akşam, her geceden sonra da bir sabah. Allah ki böyle bir kanun koymuş. Aynen onun gibi o kesinlikle gençlik dahi ihtiyarlığa ve ölüme değişecek. Eğer o fani ve geçici gençliğini iffetle hayrata, hayırlı işlere, amellere, hizmetlere, istikamet dairesinde sarf etse onunla ebedi baki bir gençliği kazanacağını bütün semavi fermanlar müjde veriyorlar. Eğer sefaate sarf etse, gayri ahlaki şeylere sarf etse, nasıl ki bir dakika hiddet yüzünden bir katil milyonlar dakika hapis cezasını çektirir. Bu hapisteki cinayetten yatanların çoğu böyle bir dakikalık hiddetten dolayı o cinayeti işlemişlerdir. O bir dakika, hatta bir dakika bile sürmeyen o hiddet anının cezasını, bedelini senelerce hapiste yatarak çekiyorlar. Milyonlar dakika. Öyle de gayrimeşru dairedeki gençlik keyifleri ve lezzetleri ahiret mesuliyetinden ve kabir azabından ve zevalinden gelen teessüflerden ve günahlardan ve dünyevi mücazatlarından başka. Şimdi bu gençlik zamanındaki bu keyif saikiyle işlenen günahlar Ahiret mesuliyeti getiriyor, kabir azabı getiriyor ve teessüfler, günahlar ve dünyevi işte hapis gibi cezaları getiriyor. Bir de bunun yanında aynı lezzet içinde, o gayrimeşru lezzet içinde o lezzetten ziyade elemler olduğunu aklı başında her genç tecrübeyle tasdik eder. Ne gibi bir örnek veriyor? Mesela haram sevmekte bir kıskançlık elemi ve firak elemi, ayrılık acısı ve mukabele görmemek elemi gibi çok arızalar ile seviyor ama karşılık göremiyor. Ve birçok cinayet de bundan işleniyor. Yani bununla ilgili o 3. sayfa haberleri filan maalesef çok çıkıyor. Çok arızalar ile o cüzi lezzet zehirli bir bal hükmüne geçer. Halbuki bunun helaline de bir mani yok. Ama helali varken haram sevmek işte böyle acılar çektiriyor. Ve o gençliğin suistimaliyle, kötüye kullanılmasıyla gelen hastalıkla hastanelere, hastalıkların çoğu epeyce bir kısmı bundan. Gençliğin kötüye kullanılması, kötü alışkanlıklar. Sigara, uyuşturucu, içki. Hastalıkla hastanelere ve taşkınlıklarıyla hapishanelere, cinayet, kavga ve kalp ve ruhun gıdasızlık ve vazifesizliğinden neşeden sıkıntılarla meyhanelere, işte o sıkıntılardan güya teselli bulmak için kendini içkiye veriyor. Meyhanelere, sefahathanelere veya mezaristana düşeceklerini bilmek istersen bunların çoğu o gençliğin kötüye kullanılmasından sonuçları. Bilmek istersen git hastanelerden, hapishanelerden ve meyhanelerden ve kabristandan sor. Buralar bunun müşahhas ispat yerleri. Elbette ekseriyetle. Onun için hastanelere, hapishanelere, meyhanelere, kabristanlara böyle bir ibret gözüyle bakmak lazım. Bu dersi çıkararak bakmak lazım. Elbette ekseriyetle gençlerin gençliğinin suistimalinden ve taşkınlıklarından ve gayrimeşru keyiflerin cezası olarak gelen tokatlardan eyvahlar ve ağlamalar ve esefler işiteceksin. Eğer mezaristana, kabristana girmediyse, işte hastaneye düşenden, kabristana düşenden, hapishaneye düşenden veya meyhaneye düşenden hep bu feryatlar yükselir. Eğer istikamet dairesine gitse gençlik, bu anlatılanın tersine, gayet şirin ve güzel bir nimet ilahiye.
Ve tatlı ve kuvvetli bir vasıtayı hayrat olarak, hayır işleme insanın gücünün kuvvetinin en çok yerinde olduğu bir dönem ve o dönemde çok güzel, tatlı, şirin bir nimet ve hayırlı işleri yapma vesilesi olarak ahirette gayet parlak ve baki bir gençlik vereceğini başta Kur'an olarak çok kat'i ayatıyla bütün semavi kitaplar ve fermanlar haber verip müjde ediyorlar. Madem hakikat budur ve madem helal dairesi keyfe kafidir, harama girmeye lüzum yok. Lezzet almak için, hayatın lezzetini çıkarmak için, keyfini almak için. Ve madem haram dairesindeki bir saat lezzet bazen bir sene ve 10 sene hapis cezasını çektirir. Elbette gençlik nimetine bir şükür olarak o tatlı nimeti iffette, istikamette sarf etmek lazım ve elzemdir. Evet, işte gençlik nimetini böyle değerlendirebilmek. İşte gençlerin imtihanı da bu. Ama bu iman dersleri işte bu anlayışı, bu şuuru kazandırıyor. Ve bu sayede bu içinde bulunduğumuz çağın cazibedar tuzaklarından kendini muhafaza edebiliyor bu iman derslerini alan gençler. Ve hem dünyalarını kurtarıyorlar hem de ebedi baki bir gençliği kazanıyorlar. İşte bu derste verilen mesajların bütün gençlere ulaştırılması lazım. Sadece böyle okuyarak ulaştırılması lazım ama bu yetmez. Bunun yanında işte senaryolar yazılması lazım, filmler yazılması, hazırlanması lazım, çekilmesi lazım. Her vesileyle bu modern iletişim teknolojisinin getirdiği imkanlarla bu mesajları her bir gencin dünyasına taşıyabilmemiz lazım ki bu bütün her tarafı saran manevi yangından gençlerimizi ve bütün dünya gençliğini kurtarabilelim. Evet, yeni yıl inşallah böyle hizmetlerin de tahakkuk edeceği bir ve başlangıcının yapılacağı bir yıl olsun hizmetlerimiz açısından temennisiyle Allah'a emanet olun diyerek bu dersimizi de bitirelim.